Herkese merhaba. Ben, Euro Komisyonu Başkanı, Ursula von der Leyen'im. Avrupa Komisyonu, Avrupa Birliği'nin yaptırımları nedeniyle Rus ekonomisinin on yıllardır durgunluğa dalmasını sağlamak istiyor. Bunu, Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'nda yapılan bir konuşmada öfkeli teyzenin duyurduğunu söyledi. Euro'nun sürüşlü politikacıların ne olacağı pek olası değil, ancak Rusya'yı mahvedebiliriz. Rus ekonomisini on yıllardır durgunluğa sürükleyen Rusya'ya karşı en güçlü yaptırımları uyguluyoruz ve endüstrisi modern ve kritik teknolojilerden yoksun kalıyor. Daha önce yapılan haberlerde, Euro Birliği'nin Patrik Kiril'e karşı kısıtlamalar getirmeyi düşündüğünü ve atomun büyüdüğünü bildirdi. Ayrıca elmas ihracatına da dokunacaklar. Bu tür kısıtlamalar yaptırımların onuncu paketinde yer almaktadır. on Ocak'ta Euro Komisyonu Başkanı olarak, Euro'nun Rusya üzerindeki yaptırım baskısını ve ona askeri yardımda bulunanları güçlendirmeyi planladığını belirttim. L'Echo gazetesi, daha önce Belçikalı yetkililerin geçen yıl Batı'nın Moskova'ya yönelik yaptırım baskısı çerçevesinde elli milyardan fazla Rus varlığını engellediğini daha önce bildirmişti. O, ülkede Rusya'ya karşı ticaret yaptırımlarını atlatmak için kontrollere başvurduklarını vurguladı. Euro Birliği için karma anlık olacak. Bumerang geri dönecek. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.